Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız ama Pet Simulator X'te. Pet, Sim Pet Simulator X'te de şöyle bir oyun oynayacağız. Ha, oyun diyorum ya. Pardon, özür dilerim. Pet Simulator X oynayacağız ama şöyle bir şey var. Christmas güncellemesi geldi. Çok güzel oldu ve çok kolay kasılabilirsiniz. Hani yeni başlayanlar için şöyle söyleyeyim. Trading Plaza'ya gidebiliyorsunuz artık çünkü artık oyuna başladığında bir milyon para veriyor. Ve bir milyon parayla da Trading Plaza'ya gidebilirsiniz. Ve şöyle bir şey var. Bakın şimdi. Christmas World'a gittik. Burada şu nasıl desem, bir dakika girelim. Hı. Burada şöyle bir şey var. Adventure var. Burada size bir pet veriyor. Eğer giderseniz yedi yüz otuz beş milyarlık güzel bir pet. Ee, buradan gift verebiliyorsunuz insanlara ya da ve alıyor veriyorlar size. Şimdi şöyle size hemen göstereyim. Öncelikle burası Wonderland olarak anlaşılıyor. Diğerisi de Snow Forest, Elf Village, North Pole. North Pole'de şöyle bir yer var. Bunu kır, kırıyorsunuz ve çok fazla şey veriyor. Hmm, para veriyor. Ve çok güzel bir güncelleme oldu bence. Ben çok beğendim. Yani on üzerinden dokuz buçuk verebilirim ama bir tane hatası var. Bak şimdi. Şuradaki üç peti görüyorsunuz değil mi? O üç peti alamıyorsunuz. Çok zor alınıyor. Bunu almak istiyorum. Bakın şu pet, o pet şu. Şurada göstereyim. Şöyle aşağılara inelim. Oyuna bir de şöyle bir şey geldi. Alınmıyor ama Titanic Cat diye bir şey geldi. Ama bu huge. Huge pet yani nasıl desem işte huge pet. Şunlardan mesela Night Fairy Wolf. Bak huge cat, huge dog, huge dragon. Bir dakika bulmaya çalışıyorum. Huge cupcake, huge lucky cat, huge pony, stone pixel cat. Arkadaşlar ben oyunu yenilemediğim için olmadı. Oyunu yenilediğinizde çıkıyor. Mesela bakın buralara baktığınızda böyle detaylar eklemiş oyun. Şunu koymuş falan. Çok güzel. Bakın şurada şöyle bir gidebileceğimiz bir yer mi var? Acaba ben mi yanlış anladım? Hatta bugün sizlerle birlikte bunu anlatmışken insanlara bütün petlerimi verip bir takas edeceğim. Bakalım. Deneyelim. Acaba bize ne verecekler yani? Ne verebilirler ki? Çok saçma şeyler verebilirler. Yani nasıl desem?
İşte bakın arkadaşlar, bu arada huge pet nasıl çıkarılıyor onu söyleyeyim. Ya şundan huge Helldrake pet'i çıkarabiliyorsunuz. Burada gözükmüyor değil mi? Ama çıkarabiliyorsunuz. beş yüz bin kere falan açmanız gerekiyor. Ya da oyunun ilk başındaki petten de açabilirsiniz. Bunlardan da çıkabiliyor. Bazen ama çok fazla bir şans da değil yani. Yüksek bir şans istiyorsanız şuraya gireceksiniz abi. Bunlar değil. Şundan şu Ultra Lucky'den, Ultra Lucky'den el bir dakika hocam bir dakika. Şu Ultra Lucky'den yüz yetmiş iki tane basmanız gerekiyor ve yüz yetmiş tane de Super Lucky. Bende olduğu kadar yani. Ben size göstermek için bu kadar yaptım. Şimdi gelin Trading Plaza'ya gidelim. Adamlara bir tane party pig vereceğim, göstereceğim. Adamlar bana ne peti verecek? Yani pek pet vereceklerini sanmıyorum çünkü party pig şu an eski pet değil. yüz yirmi üç bin kişi de var. Ama yani pek düşünmüyorum vereceklerini. Eğer düşünüyorsanız yorum atabilirsiniz. Abi alırlar falan diyorsanız. Diyebilirsiniz, benim için sorun değil. Şimdi dur şunu boş ver ya. Heh. Bak mesela adam dört yüz milyona şu parti miydi? Party Cat, evet, Party Cat'ten satıyor. Bak birisi mesela bunu iki yüz elli milyona satması çok kötü. Bunu beş yüz milyona satması gerekiyor. Çünkü o değerli bir pet aga. Oyundan çıktı. Yok yani artık oyunda. elli milyona şu petten sat-, satılıyor. Aga be, alacaktım lan, yürü. Dur. Alacaktım ya. Seni bitiririm, yemin ederim ki. iki yüz altmış milyon mu? Yuh, yemin ederim bunlar abartmış. Şunlara bak, abartmışlar. seksen milyona satıyorlar. Zam gelmiş, zam zam. Ramazan Ramazan. Lan alma alma. Ben alacağım lan. Ben yürü gidin. Vallahi ben alacağım. Yürü gidin. Ben alacağım. Gidin bak. Gidin. Bir tane bile almadım bak. Gidin. Gidin. Yürü gidin. Ağzınız burnunuz. Hadi. Ya Allah hocam şu satan bir tane bana pet versin, tamam mı? Tek istediğim o ya. Çekilin abi bak. Ben alacağım. Şu, şu Helldrake Golden Pet'in var diye biz bir şey demiyoruz. Git ya. Dur hocam git bir git. Sen şuralara git ya. Bu yüz elli milyon satılmaz kazık. Git git git. Kazık, yemin ederim ki kazık. on milyona altmış milyon. Bu arada çok fazla pahalıya sat başlamışlar. Şaka yok. Ben bu kadar pahalıya satmıyorum. Bir dakika. Başka petmiş. Hmm, bakalım başka kişiler kim? yüz elli milyona şunu satmaları, satmaları çok değişik. Ve şu on beş K'lığı alsam mı? Allah'ım çok saçma petler. Ee, <laughs> Neyse. Dur boş ver, boş ver, boş ver. Aha, buraya bakalım. bir B mi? Şu bu arada Hipemelon çok çok eski bir pet yani. Hipemelon çok eski bir pet. kırk milyon bunları satmasıları da kötü. Aha. Elf Cat. Bunu alacağım işte ben. Şampiyon. Of hadi be. Bakalım bakalım. Başka on milyon şu bir T L'lik petten satan var. Hı hı. Almam. Ama iki yüz milyonu şu. Olabilir. Ama almam. Bütün elmaslarım gider. Hadi insanlarla biraz takas edelim. Şöyle. Yallah yallah yallah. Heh, party pick hocam. Ne istersin? Dur şöyle yazayım. Yan. Elmas vermesi lazım. Aga ben elmas karşılığında bunları veriyorum. Bana beş yüz milyon verirse beş yüz milyon yazayım ya. Ya kaybettik. Dur. Gitti. Şunu çok istiyorum var ya. Şu dört B'liyi çok istiyorum. Şunu çok istiyorum. Ama alamıyorum. <laughs> Ne yapacağım ya? Hmm. Bak şu iki yüz elli milyon ama almam yani. Bu ne? Bunları gerçekten bu kadar. Lan ben bu adama vermiştim bunları. Ya bir git. otuz bir milyona on milyon. Kötü petler. Ee, diğer insanları da pet takas edeyim mi? Şöyle. Lucia'ya falan şunlara. Aha Lucia. Oo. Hmm. Olabilir ama karşılığında bir şey daha istiyorum. Abi. Dur hocam. Bekle şu yüz üç şeyde. Brşt aro. Bir dakika. Okey okey. Vermem. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aa. yüz elli B H C pet. Ender Agony. Aga ben şunu veririm ya. Şöyle hocam. Süper Teamwork'ü vermem de. Yani şu Agility Strange Coins bir. Rainbow Coins Teamwork. Süper Teamwork'ü vermem ama. Rich Cat, Rainbow Coins, Diamonds bir. Ben bunları veririm. bir, iki, üç, dört. Aa, dört tane petim kalıyor ama.
elli milyon. Aga bak şimdi. Ben sana şöyle verebilirim. Dur. Hocam şöyle bir yüz üç T L'lik X-Pet. No. X-Pet'imi vermem. O parti pigi vermem aga. O çok önemli. Ben o parti pigimi vermem, tamam mı? Onu verirsem Shiny mi? Shiny shiny shiny. Oha! Adam shiny pet yapmış. Ama şu bir B'ye satması kötü. Yani abicim yani çok saçma petler satıyorsunuz ya. Neyse, benim yapacağım video bu kadardı. Ben size bunları gösterecektim sadece. Adam bugün bize kazanamadık ama yarın belki kazanabiliriz. Yarın da video atacağım. Bakalım. Yarın kazanacağız belki. Bu arada şu çok tatlı. Hihi. Neyse ama hadi görüşürüz. Bay bay.